Merhaba güzel canlar. Uzun bir aradan sonra muhabbet videosuyla tekrar karşınızdayım. Geçen Instagram'da duyurmuştum. Gezelim ve görelim istiyorum diye. Ama ondan önce de biraz bilgilenelim istiyorum. Biraz bilgileri alalım ve gittiğimiz, gördüğümüz yerlerde de o bilgilerin neticesinde hareket edelim istiyorum. Biliyorsunuz ki zaten her şey iç dünyamızın yansımasıdır. Kendi iç dünyamızdan gayrı bir şey yoktur. Ancak kendi iç dünyamızı gezerken belirli bölgeler vardır. Bu belirli bölgelere günlük dilde son zamanlarda özellikle ley hattı adı altında anılmaya başladı. Bu ley hatları dediğimiz kavram belli bölgelerin, yani vücudumuzda çakra merkezleri olarak adlandırdığımız yerler var. Çakra merkezlerimizin yükseldiği, enerji ve frekansları yükseldiği zaman zaten o bölgelerde yaşadığımız hissiyatlar da değişir. Bunu hepimiz günlük olarak yaşamışızdır. Örnek vermek gerekirse ben enerji ve frekansımı yukarılara taşıdığım zaman, kendi iç dünyama odaklanmaya başladığım zaman özellikle bu epifiz bezi dediğimiz noktada yükselmeler başlar. Buralarda karıncalanmalar başlar. Şakak bölgelerinde karıncalanmalar başlar. Daha da yükselttiğiniz zaman başınızın üst kısımlarında bu halleri hissedersiniz. Biraz daha alt frekans boyutlarında, dini frekans boyutlarında özellikle yaşarken kalp çakrası duygusallık açısından daha fazla çalışmaya ve kendini göstermeye başlar. Ama bizim tabii ki amacımız bu tüm çakraları bu bedendeyken en azından dengeli tutmaya ama hepsini de çalıştırmaya çalışmaktır. Aynı şey iç dünyamızın yansıması olarak dış dünyada da karşımıza bölgeler veya merkezler olarak çıkar. Örnek vermek gerekirse önünüze haritayı alıp açın. Yaşadığımız bölgeye bakın. Anadolu bölgesi dünyanın bir merkez bölgesi olarak görünebilir. Zaten dünyanın merkezi olarak yapılan ölçümlerde de dünyanın merkezinin Kırşehir olarak açıklanması ise, ki bunu yabancı bilim insanları yapıyor, Kırşehir olarak açıklanıyor. Yani dünyanın tam olarak merkezinde barınıyoruz ve dünyanın merkezinde barınmamız da buradaki enerji alanının fazla ve yüksek olduğunun bir habercisidir aslen. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ancak diğer Müslüman ülkelerde bu pirlerin, dervişlerin, erenlerin mezarları, anıtlarının olmadığını görürsünüz. Bizim bölgemize bunun çok özel olduğunu, keza biraz da İran'ın çok özel olduğunu, bu konuda çok özel bölgeler olduğunu görüyoruz.
Biz de aynı şekilde bu merkezleri gezelim istiyoruz. Biraz da yurt dışından bu konuda örnek vermek gerekirse yine haritayı karşınıza açın. Bizim bugün piramitler olarak adlandırdığımız ley hattı bölgeleri, yani enerji alanı bölgeleri bulunmaktadır. Bu enerji alanı bölgelerinde Mısır bildiğimiz gibi ve Güney Amerika'daki bölgeler var. Haritayı karşınıza açın, düz dünya haritasındaki, yani normal haritada, yuvarlak haritadan bahsetmiyorum ama onda da aynı şekilde zaten eksen kayıyor. Normal haritayı açtığımız zaman karşımıza piramitlerin her bölgeden piramitleri çektiğiniz zaman dümdüz bir çizgide ilerlemeye başlar. Keza aynı şekilde Türkiye'den de Ankara'dan aldığımız zaman Kahire'ye doğru inmeye başlar çizgi. Kırşehir'den de, yani dünyanın merkezinden de aldığımız zaman bizim Kabe dediğimiz bölgelere, Kahire dediğimiz bölgelere yavaş yavaş inmeye başladığını, düz bir çizgide inmeye başladığını görürüz. Peki Kırşehir dediğimiz bölgenin, yani dünyanın merkezi bölgesinin nasıl bir enerji alanı var? Nerelere bakmamız lazım? Nerelerde görmemiz gerekiyor bunu? Kırşehir'in, biraz Kırşehir'i tanıyalım öncelikle. Kırşehir'in eski adı Su Şehri'dir. Yani tam bir zıtlık vardır aslında. Sonradan yani Osmanlı döneminde tekrardan son dönemlerinde adı Kırşehir'e doğru dönmeye başlar. O bölgenin suyla kaplı olduğu söylentiler arasındadır. Ki eski kayıtlarda da adı eğer bu şekilde, yani su şehri olarak geçiyorsa bunda da bir mana bulunmaktadır. Peki Kırşehir'de nasıl bir bölge var? Türkiye'nin en çok ziyaret edilen ikinci müzesi olarak adlandırılan Hacı Bektaş Veli'nin türbesi bulunmaktadır. Kimi söylentilere göre, tabii ki bunun astarı yoktur ancak söylentiler kulağımıza geliyorsa elbet ki bir manası vardır. Kimi söylentilere göre ise piramitler zaten enerji merkezlerinin dünyaya yayılım alanlarıdır. Hacı Bektaş Veli'nin türbesinin olduğu bölgede de altında altın ve tersten bir piramit olduğu söylenir. Ve tüm dünyanın asıl enerji merkezinin ise oradan yayılmaya başlandığı söylenir. Peki neden Hacı Bektaş? Şimdi Müslümanlıktaki kıyamet senaryosunun baktığımız zaman Mehdi'nin ordusuyla beraber çıktığı bölgenin Horasan olduğu söylenir. Horasan'dan siyah sancaklarla gelecekleri söylenir. Peki Hacı Bektaş'la ne alakası var? Hacı Bektaş'la da aynen şu şekilde alakası var güzel canlar. Hacı Bektaş'ın çıktığı bölgede Horasan olarak adlandırılır. Çok özür dilerim. Kamerayı biraz sabit tutmakta zorlanıyorum. Horasan'dan olduğu söylenir. Çıktığı bölgede ve geldiği bölgenin Kırşehir olması ve dünyanın tam merkezi olması da ilginç bir benzerliktir.
Bu tür bölgelere gittiğiniz zaman güzel canlar, gerçek anlamda kendi üzerinizdeki enerjinin değiştiğini, iç huzurunuzun yükseldiğini hissedebiliyorsunuz. Şimdi şöyle de denebilir tabii ki, aslında verdiğiniz anlam ve değerle tabii ki ilişkili bu durum. Ancak Hacı Bektaş aşırı turist alan bir bölge. Kırşehir'in Hacı Bektaş ilçesinden bahsediyorum. Bölgede karakol, yani Hacı Bektaş bölgesinde hapishane bile yoktur. Suç oranı neredeyse sıfıra yakındır. Çok sakin bir şehirdir. Ve oradan muazzam bir enerji ve frekans yükselmektedir. Peki tabii ki sadece bu kadar mı? Hayır. Bizim Anadolu bölgemizde Mevlana, Zeynel Abidin gibi gibi sayabileceğimiz çok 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 fazla ley hattının olduğu bölgeler vardır. Şimdi ley hatları neden biz türbe olarak görüyoruz, yani önemli insanların? Bu da yine keza bizim iç dünyamızın yansıması. Biliyorsunuz herkes kendi aleminde yaşıyor. Herkes o bölgeleri kendi şekillendirebiliyor. Örnek vermek gerekirse biraz batıya gidersek, Efesos gibi şehirlerin, Didim Apollon gibi şehirlerin dönemin ley hatlı merkezleri olduğunu biliyoruz. Didim Apollon merkezinin o dönemdeki dünyanın kehanet merkezi olduğunu, belki bugünün Kabe'siyle kıyaslayabileceğimiz kadar değerli bir bölge olduğunu söylüyorlar. Ancak enerji ve frekans alanları o dönemin inanç ve kültürleri yıkıldıkça değişmeye başladı. Biraz daha batıya, biraz daha doğuya doğru kaymaya başladı bu enerji ve frekans alanları, ley hatları. Aslında iç dünyamızın yolculuklarının dış dünya yansıması olarak bunu algılayabiliyoruz. Yani aslında gezdiğimiz yer, tüm dünya, alem, kendi iç dünyamız. Yani zihnimizin içinde geziyoruz ve özel bölgelere, işte piramitlere, Kabe'ye, Mekke'ye, keza bu tür türbelere, Anadolu'daki türbelere gezmeye başladığımız zaman, o bölgelerde biraz bulunup vakit geçirmeye başladığınız zaman, iç dünyanıza dönmeye başladığınız, yani o bölgelerde medit hallere kendinizi soktuğunuz zaman muazzam bir huzur ve enerji hissediyorsunuz. Spiritüel alana yakın arkadaşlarımız, yani biraz spiritüel yaşayan, bu durumu yaşayan dostlar da o bölgelerde spiritüel deneyimler yaşıyorlar. Ben spiritüel deneyimleri yaşanabilir. Ben de yaşadım. Ancak spiritüel deneyimleri belli bir alana geldikten sonra kendi iç dünyanızın yansıması olduğunu bildiğiniz için çok da yaşama gereksinimi duymuyorsunuz. Çünkü spiritüel alanda kaybolma ihtimaliniz ve kendi içinizdeki negatifliği spiritüel olarak çıkartma ihtimaliniz çok yüksek. Kendi içinizdeki negatifliği de eğer spiritüel alanda yansıtırsanız kendinize biraz işkence edebilirsiniz. O yüzden kendi içinizdeki negatiflikleri bitirmeden spiritüel alana fazla girmenizi tavsiye etmiyorum.
Zaten içinizdeki negatiflikleri bitirdikten sonra da spiritüel alana bir ihtiyacınız kalmıyor. Orası da ayrı bir rüya. Hepsinin bir rüya olduğunu bilerek hareket etmek gerekiyor. Şimdi biz de bu rüyamızın içinde gezelim. Ley hatlarımızı, kendi çakra merkezlerimizin dünya merkezinde, yani dünya dış alan yansımalarında nasıl gözüktüğüne bakacağız. O alanlarda neler yaşadığımıza bakacağız. Ben henüz bu video olaylarına başlamadan önce bu merkezlerin zaten çoğunu gezdim ve bu merkezlerdeki alanlarda yaşadığım deneyimler çok çok yüksek ve güzel deneyimlerdi. O zaman şunu gördüm. Örnek vermek gerekiyorsa Hacı Bektaş'a gittiğim ve orada Hacı Bektaş'ta yaşadığım deneyimler, tanıştığım insanlar sanki Hacı Bektaş'ın yansımaları gibiydi. Gündelik hayattan insanlardı. Örnek vermek gerekiyorsa bir gün Hacı Bektaş'a gittiğim zaman kapanmak üzereydi. Yetişemiyordum ve sadece o günlük zamanım vardı. Hemen gitmem gerekiyordu. Zor, sonra yani kapılar bir anda açıldı çok rahat bir şekilde. Kimse yok. Bir de bir tek ben türbenin içindeydim ve oranın yıllardır bir temizlik görevlisi varmış. O abiyle beraber içerideydik. Ve benim hallerimi orada gördüğü zaman bana şunu demişti. Sen hep gel olur mu? Bu da benim iç dünyamın yansıması olarak bu beni çok mutlu etmişti. Kendi iç alanımın ne kadar yükseldiğini o bölgede görmüştüm. Dinsel ritüellerden bahsetmiyorum dostlar. Orada sadece oturup oranın havasını soluyup suyunu içip oradaki deneyimleri hissetmek gerçekten muazzam bir olay. Hepinizin deneyimlemesini tavsiye ediyorum. Oradaki tanıştığınız insanlar da o bölgenin enerjisel halleriyle sizin yansımanız olduğunu bilirseniz eğer çok güzel ve özel deneyimler yaşarsınız. Kendinizi o bölgedeki insanlardan dinlemek, bizim bugünkü hallerimizin, hakikat muhabbetlerimizin sohbetlerini birebir o enerjisel alanlardaki farkındalıklarla yapmak çok güzel içsel dışa vurumları ortaya çıkartıyor. Umarım güzel bir gezi olacak. Biraz o videoyu çektikten sonra şifayı kaptım. Biraz herhalde yükleme başladı. Onu yaşadığım için biraz gecikecek. Birkaç gün yani bayram sonrasına kalabilir bu durum. Ama elbet olacak. Nasip ne zamansa o zaman olacak. Bakalım hayırlısı olsun. Güzel ve hoş sohbetler bizi bekliyor. Buna eminim. Hep beraber yaşayıp görelim istiyorum. Gittiğim bölgelerde eğer sizlerden canlar ve dostlar da varsa lütfen bana yazın. O bölgelere geldiğim zaman o bölgelerde buluşalım. Bir çayımızı kahvemizi içelim. Bir sohbet muhabbet edelim hep beraber. Deneyimlerimizi birbirimizle paylaşalım. Çok isterim bunu. Çok çok hoş anlar çıkacağına inanıyorum. Hep beraber izleyelim, görelim güzel canlar. Çok teşekkür ediyorum. Yakında çok güzel videolarla, çok güzel içeriklerle muhabbetimize muhabbet katacağız inşallah. Görüşmek üzere güzel canlarım.